Kırşehir'indeki toplam yol ağımız altı yüz bir kilometre. Şube şefliğimiz altmış birinci Şube Şefliği üzerinden bakım işletme hizmetlerini yürütüyoruz. Toplam on dört adet proje var. on milyar dört yüz milyon proje bedeli var. Önceki yıllar harcaması bir milyar dokuz yüz on dokuz milyon. iki bin yirmi dört yılı ödeneğimiz sekiz yüz doksan yedi milyon. Ee, şu ana kadar otuz sekiz milyonluk bir zorunlu harcama dediğimiz e, bakım trafik işlerine bir harcama yaptık. Bundan sonra çalışma sezonu bu hafta itibariyle başladı bizim. Şantiyeleri yavaş yavaş açacağız. Önümüzdeki hafta fiilen çalışmalarımız hızlanacak. Kırşehir'de altı adet projemiz var. Yedincisi ihale sürecinde. dokuz Mayıs'ta ihale süreci, yani ikinci oturum dediğimiz ön yeterlilik safhatından sonraki mali teklifleri alacağız. Sırasıyla bu altı işimiz yer alıyor. Birinci işimiz Kayseri Kırşehir Devlet Yolu Aydın İnşaat'ın yükleniminde Mucur geçişi. Son tabakası kaldı. on beş buçuk kilometre binder tabakası yapıldı. Son aşınma tabakası kaldı ve iki kilometre bağlantı yolu kaldı. Yani e, firmayı zorluyoruz. E, firma kendi içerisinde bir şeyde büyük bir ihtimal şu andaki görüntüde FES'e doğru e, yol alıyoruz. İkinci işimiz de yine aynı firmanın farklı bir iştirakı, aynı grubun. E, bu da yine aşınma ve hendek bordürü eksik kalan ikinci işler işi. Burada herhangi bir çalışma yapmadı. E, bu da aynı şekilde e, devam ediyor. Süreç aynı şekilde devam ediyor. Bu Kaman Savcılı yolumuz e, iş yüzde doksan ikisinde son bir kilometreyle Toklumen'de vatandaşların Sayın Bakanımızın geldiğinde bir talepleri vardı. Bir yüz geçit köprüsü istiyorlardı. Onu projelendirdik. Bu sene onu yapacağız. Bir kilometrelik Savcılı Doğu Kavşağı'nı yapacağız. İşi yüzde yüzüne getirip e, tamamlayacağız. Akabinde bir ikmal ihalesi söz konusu. E, Genel Müdürlüğümüze gereken bilgileri verdik. E, İkmal ihalesiyle beraber e, Kaman'a kadar olan kesimi bağlamış olacağız inşallah.
Bu sene bitiyor mu burası?
Bu yüzde yüzde biter ama e, ikmal ihalesi e, yaklaşık yirmi üç kilometrelik bir kesim kalıyor Sayın Valim. E, yani çok büyük bir iş yok ama bu sene ihale edilse önümüzdeki seneye tamamlarız.
Bir de çevre yolla bağlantısı var herhalde abi.
Çevre yolla bağlantısında Mustafa Bey şöyle bir durum var. Bir, yaklaşık bir buçuk kilometre oranın bir kısmına gireceğiz. Ama çok ciddi sayıda bir elektrik direği var ve e, hattı deplase edeceğimiz bir alternatif yok. Koridor çok dar. E, vatandaşların parsellerine, yani elektrik idaresi de şey diyor, Meram Elektrik, e, yer bulun oraya dikin diyor ve kamulaştırın bana teslim edin diyor. Ama öyle bir koridorumuz yok orada.
Yani vatandaşın evinin bahçesine dikecek durumdayız ya da komple e, yer altına alacağız orayı. Orayı biz açıkçası hani tamamlayıp bu şekilde bırakmak istemiyoruz. Sonuçta savcılığı gelecek, Kırşehir çevre yoluna bağlanacak. Biraz daha süreci uzatıp bir altı yüz yedi yüz metre savcılığı tarafından gelerek son kalan bir yedi yüz sekiz yüz metreyi çevre yolu bünyesine alıp çevre yolu bünyesinde orayı savcılık kavşağıyla beraber, çünkü orada da elektrik işlerimiz olacak. Onun bünyesinde, bu yeni yaptığımız ihale bünyesinde temizlemeyi düşünüyoruz. Bizim hedefimiz o, o şekilde. Kaman şehir geçişi üç nokta yedi kilometre, bir de bağlantı yolları vardı geçen seneden kalan üç nokta yedi kilometrelik bir kesim bağlantı yollarını yaptık. Bu sene yani önümüzdeki bir iki hafta içerisinde Kaman'ın içinde söküm işlerine, trafiği kapatıp söküm işlerine başlayacağız ana yol üzerinde. Bu sene tamamlayacağız inşallah bu işimizi de. Ödeneğini ayırdık bunu da. Kesikköprü Ortaköy üç bölge hududu yolu. Ee, burada şu anda yazışmalarını, e, prosedür işlemlerini tamamlıyoruz. Sayın Bakanımızın e, Kırşehir Tuzköy Havalimanı e, yolu olarak bahsettiği e, bizim ağımızda globalden yatırım programına da alındı. otuz beş kilometrelik kesim. Kırşehir Kesikköprü arasını bu ihale bünyesinde tamamlayacağız. Daha sonrasında Kesikköprü'den Tuzköy Havalimanı'na kadar olan kesimi, e, normalde projemiz Kesikköprü'den Bozkır'a kadar gidiyor. Biz burada e, ihale kanunun bize verdiği yetkiyle iş yeri değişikliği yapacağız. Çünkü Ankara-Niğde otoyolundan dolayı burada bir trafik azalması var. Yeniden bir ihale sürecine girmektense Kesikköprü'den e, kalan e, kesimi alacağız. yirmi iki kilometre yerine Tuzköy Havalimanı'na bağlayacağız bu yolu. Bunda da bu sene e, sanat yapısı ve toprak işinde çalışmalara başlayacağız. Şantiye kurulumu yapılacak. Şu anda prosedürü devam ediyor bunun. Yazışma süreçleri, bakanlık, e, şey, genel müdürlükten izin alma süreçleri devam ediyor. Kesikköprü Köprüsü ve bağlantı yolları. Burada e, bir ayağımız kaldı temel haricinde. Bir elevasyon kaldı. E, on ayak tamamlandı ve kiriş e, koyma seviyesinde. Ancak bu sene e, buraya bir e, ödenek ayıramadık. E, bu önümüzdeki sene inşallah. Zaten bir sezonluk bir işi var ancak e, ciddi bir yekün tutuyor. E, üç yüz milyon civarında bir paradan bahsediyoruz. Onun için bu sene buraya bir para yazamadık Sayın Valim. Arz ederim e, efendim. Şimdi burada daha öncesinden de konu olan sizin bir önceki toplantıda e, bize talimatlandırdığınız bu Mucur kavşağındaki Mucur kavşağı, Mucur geçişi Aydın İnşaat'ın uhdesinde çok düzensiz bir görüntü e, var şu anda orada. Buraya bir bypass kolu, yani Kavşakta beklememesi için bir bypass kolu e, atılması yönünde bir e, sizin talimatınız vardı. Şimdi biz bypass kolunu attığımız an, ayrılma kolu dediğimiz maviyle işaretli yere attığımız zaman burası Yücesan dinlenme tesisleri Sayın Valim. Yücesan'ın o kavşağa çıkışını komple kapatırız. Kavşak mesafesinden dolayı e, bu tabi bu civardaki tek tesis, yani bu istikametteki. E, Gürün'e kadar başka, yani Kayseri şehir merkezine geçiyorum, başka bir tesisimiz yok bu istikamette. E, bu bu yönleriyle komple adamın e, çünkü yol geçiş izin belgesi olan bir tesisinkini yeniden kapatmak e, farklı şeylere sebep olacağı için bu sizin de malumunuz, eğer şey olursa bunu gündemden kaldıracağız.
İlk Seyfi'ye giden tarafı bir e, elli metre, yüz metre götürüverin sıcak asfalt olarak. Ya oradan yani bir, güzel bir şekil ortaya çıksın.
Yukarı doğru mu Sayın Valim? Anlaşıldı efendim.